Evet arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Huska 390 olarak uzun süredir video paylaşmıyordum. Fakat karşınıza epik bir videoyla beraberiz. Sohbet muhabbet edeceğiz. Hayatın gerçeklerini konuşacağız. Yanımda çok değerli konuğum Berke, Reyni var. Videoda görmüşsünüzdür illa. Ve kamerada Cloud, ileride de Spagetti, Boran var. Boran'ı görmemiş de olabilirsiniz.
Ben çektim.
Bunun arasından çıkmayı çok sevmez.
Evet, güzel bir yerdeyiz bugün.
Keyfimiz yerinde. Oyunumuzu oynadık.
Keyfimiz çok yerinde. Evet, kart oyunumuzu oynadık. Naneli şekerimizi yiyoruz.
Saat kaç, hemen bak oradan. Kaç suları şu an?
Saate bakalım. Şu an 9:11 sularındayız. Güzel bir gün. Böyle devam etmesi umuduyla. Yani bu konuda şeyiz. Rahatız, mutluyuz.
Deep talk havası alıyorum şu an.
Deep talk yapıyoruz. Ama deeper than you think.
Oo. Hocam benim İngilizcem yok, anlamadım ya.
Şimdi kardeşim
Diyenler için hemen söyleyelim.
diyenler için open English. <laughs> Yani arkadaşlar çok da şey yapamıyorum. Allah pardon. <laughs> Arkadaşlar sarı dolar.
<laughs> Ya amına.
<laughs> Ya arkadaşlar deep talk yapmak istiyorum. Ama konuşacak çok bir şey yok. Senin bahsetmek istediğin bir şeyler var mı?
Ben gotik kızlar hakkında konuşmak istiyorum.
Ya ben bu bizim ülkemizdeki neslin, bizim neslin daha doğrusu gotik kız sevdasını ben anlamıyorum.
Allahsız olduğunu düşünmekteyim. Abi gotik kapalı olursa daha iyi olur.
Havai fişekler hakkında ne düşünüyorsun?
Ben Efe konuş konuş.
Evet arkadaşlar, tüm olay buydu aslında. Her şey birer cover'dı.
Berke!
Berke hoş geldin.
İstanbul'a hoş geldin.
Hey!
Bu 500 lira mal oldu.
<laughs> Olsun.